Evet, Uygar yemek yiyor. Ye bakayım Uygar'cığım yemeğini. Nasıl yiyorsun çorbanı? Öyle mi yiyorsun anneciğim? Güzel mi?
Anne.
Ablası da geldi. Uygar yemek yiyor bu şekilde. Uygar, bakayım nasıl yedin?
Anne.
Güzel mi? Koy bakayım ağzına. Koy. Oh. <laughs> Bitti mi yemeğin Uygar'cığım? Biraz saçını da yemiş sanki. Uygar, ellerine bakayım. Ellerine bakayım. Iy, <laughs> sen nasıl yemek yedin öyle? <laughs> Güzel mi anneciğim? Uygar. Uygar. Oh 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 oh. Düşürürsen kırılır. Uygar. Evet. Uygar bu şekilde yemek yiyor. Yarısı kafasına. Umay. Uygar'ın nasıl yemek yediğini gördün mü?
Bakayım.
Evet. <laughs> Nasıl yemiş Umay?
Meyve, Uygar'a bak.
Uygar'cığım, ne güzel yemek yedin sen öyle. Meyve, Uygar'ın nasıl yemek yediğini gördün mü? <laughs> Bir de şımarıyor ya. Bir de şımarıyor ya. Vurma, kırılır. Uygar, kaşıkla bir çorba al, yoğurt al bakayım. Çorba ile yoğurdu karıştırmış. <laughs> Umay gördüm.
Çorbayla yoğurdu mu?
Evet, karıştırmış ikisini birbirine Umay.
Saçı bile.
Evet. Aa!
Yok.
İyi, ablanın midesi bulandı Uygar.
Kusacağım ben.
Meyve kusacak. <laughs> Uygar. Iy, pis adam. Ne yaptın Uygar sen?
Bir zaman.
Biz bunu artık banyo yaptıralım değil mi Meyve?
Yani bir daha da kendi yemesin.
Değil mi? Uygar. Bir daha kendin yemeyeceksin, tamam mı? Tamam mı?
Ya. Çorbayla bir de yoğurt.
Uygar bakayım.
Ya bitti bitti anne.
<laughs>
Ay bitmemiş bitmemiş, hepsini dökmüş.
Uygar. Nereye dökmüşüm ay?
Bu masaya.
Üstüne mi?
Üstüne, saçına, yüzüne.
<laughs> Evet Uygar'cığım.
Bence bunu hiçbir şeyini çıkarmadan direkt banyo.
Uygar'ı direkt banyoya sokalım değil mi?
Tabakla birlikte.
Fırçayla mı yıkasak Uygar'ı? <laughs> Uygar.
Ay bence Uygar'ın kıyafetini çıkarmadan yıkıyor.
Nasıl yıka? Ha, kıyafetleri de yıkanmış mı olsun?
Aha. Çok iyi olur.
Aa, atıyor atıyor atıyor, kaçın. <laughs> Attı.
Yerde biz sık sık sık.
Onu atmasın Umay, öğretme. Uygar'cığım hadi banyoya. Evet, biz banyoya gidiyoruz.
Ya pis şeyi.
Uygar'ı temizleyelim.
Ben de kusmaya.
Meyve kusmaya gidiyor. Sen nereye gidiyorsun Umay?
Anne video bakmaya.
<laughs> Umay da böyle.
Ali veli bu, Ali veli bu, Ali veli bu, bam bam.
Ah, Uygar'a bak Uygar'a. Ay. Umay ne yapıyor bu ya? Ay. Uygar bu ne? Çorbayla yoğurdu birbirine karıştı.
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba.
Değişik bir...
Her gün bize rubi rubi bum bum bum.
Saçmama bununla gittim banyoya.
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba.
Değil mi? Yerleri kirletmesin. Uygar duydun mu?
Her gün bize rubi rubi bum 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 bum.
Hadi yallah banyo.
Çipi çipi çapa çapa.
Oh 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 oh.
Hey, rubi rubi raba raba.
Ellerine yoğurt banyosu yaptırıyor. <laughs>
<laughs>
Uygar ne yapıyor?
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba.
Orada yıkıyor.
Her gün bize rubi rubi bum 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 bum. Çipi çipi çapa çapa rubi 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 bum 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 bum.
Ay Umay görüyor musun? Ay hadi kapattık.
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba çipi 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 çapa çapa rubi rubi raba raba.
Videoyu kapattık. Uygar görüşürüz, bay bay. Görüyor musun Umay? Umay bak bak Uygar'a bak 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 Umay.
Videonuza muhabbet edeceğim.
Edelim, muhabbet edelim videomuza. Geçin edelim. Meyve. Hadi.
Bay bay, ben kusmaya gidiyorum.
Ne yaptın Uygar? Yürü biz de banyoya gidiyoruz hadi.